Merhaba, ben Gekrom. Burası da Gek Room. Genelde insanlarla konuşurken hep dinleyen taraf veya insanların konuştuğu şeylere göre konuşan bir insan olduğum için çok fazla konu hakkında fikir belirttiğimi düşünmüyorum. Ve çok şey hakkında fikrim olduğunu da düşünüyorum. Bu yüzden burada kendi kendime veya dinleyen işte insanlarla birlikte fikirlerimi tartışmak veya bu fikirler üzerine konuşmak, hani konuşan tarafın artık ben olmasını istediğim bir ana geldim ve bunun üzerine konuşmak istiyorum. İlk konumu aslında şu anda hazır içinde de olduğum bir sektör ve uğraştığım bir sektör üzerine yapmak istedim. Ben normalde tasarımcıyım. Yani art direktör denilebilir ya da işte multimedya designer vesaire. Çünkü Adobe programlarından tutun VR, AR şu an uğraştığım alan, bir yandan 3D falan böyle zart zurt çok fazla şey var. Ve şu anda da Berlin üzerinden bir film yapımcısıyla birlikte motion design işi yapıyorum. Yani o kadar karışık ki yaptığım iş. Ve şu an içinde olduğum alan dediğim şey aslında sinema, sinema sektörü. Yüksek lisansa başlamadan önce de içinde olduğum en son ajans bir sinema ajansıydı. Ve sinemanın bu kadar ben kaçtıkça benim peşimden gelmesi bana çok garip geliyor. Yani bir şeyi ne kadar uzaklaştırırsanız galiba o kadar size doğru geliyor. Şu anda da işte dediğim gibi kısa film üzerine bir projede yer alıyor olmam hem de uluslararası bir projede olması çok garip geliyor bana. Öncelikle aslında sinefil kavramı üzerine gitmek istiyorum. Çünkü beni sinemadan <laughs> soğutan ve sürekli bir zorbalığa maruz bırakan bu terim beni çok yoruyor ve geriyor. Bunu kesinlikle yani yakın arkadaşlarım falan üstüne alınsın diye söylemiyorum veya işte herhangi bir kendini sinefil olarak tanımlayan bir insanın üstüne alınması için değil. Sadece böyle bir entelektüel bir zorbalığa maruz kalıyormuşum gibi hissediyorum ve kendimi böyle köylü gibi hissediyorum. Okey, ben senin ilgi alanına ilgi duymuyorum veya senin ilgi alanın kadar o konuda ilgili değilim. Hani şey gibi, bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine gibi bir şiir vardı. Ya öyle hani o toplumsal birlikteliği yaratabileceğimiz tasarımcılar ve sinefiller olarak ya da işte diğer sanat dallarının birleştiği bir alanda var olabilecekken bu kadar bölünmüşlük yetmiyor mu yani? Hani sinefillerin bu zorbalığı bana çok şey geliyor. Aslında zorbalamıyorlardı yani bir noktada böyle mimiklerine yansıyor o zorbalık. Sözlü olarak sana köylüsün veya cahilsin demiyorlar ama yani o mimiklerden, o göz süzmeden, o ağız büzmeden o kadar anlıyorsun ki ve yerin dibine giriyorsun ki. Ya artık ben girmiyorum tabii ama belki eski Görkem olsa girerdi büyük ihtimalle. Bir insan şunu izledim dediği anda direkt yalana başvurmak zorunda kalıyordum. Hı hı diyordum ve ondan sonra devam ediyordum. Soru soruyorlar mesela. Diyorum ki okey. Hı hı. Yani evet çok komikti. Evet. Bir noktada patlayacağını düşünüyordum bu yalanların ama hiçbir zaman patlamadı. O yüzden evrene veya işte artık yalan camiasına kim yönetiyorsa müteşekkirim. Bu arada yani şeye baktım. Bana hayatım boyunca dikte edilmiş ve Görkem bunu izlemedim ya, Görkem şunu da izlemedim ya denilen filmleri neden izleyemediğime baktığım zaman Bende garip bir anksiyetenin ortaya çıktığını fark ettim. Gerçekten yani normal hayatımda hiç olmayan bir anksiyete film izlerken beni buluyor. Yani bunu anlatamıyorum insanlara. Çünkü yani saçmaladığımı veya şımardığımı düşünüyorlar genelde. Ki yani doğru değil bu. Saçmalamıyorum veya şımarmıyorum. Şöyle bir şey, işte bir film açtınız diyelim ve o film hani korku filmi. O zaman ne yaparsınız? Korkarsınız ve korkmayı beklersiniz. Ya da romantik bir filmde işte çiftlerin bir şekilde ayrılıp sonradan buluşacağını ve bunların tekrar barışacağını düşünürsünüz. Ama bazı filmler var ki böyle romantik gibi başlayıp sonra Ömer Seyfettin Diyet gibi bir anda orasını burasını kesmeler, işte hiç yapmayacağı bir suçu işlemeye kalkışmalar falan. Ya bu beni o kadar geriyor ki. Nasıl anlatacağım gerçekten <laughs> bilmiyorum bu anksiyeteyi ve yani şımarıklık olarak veya ne bileyim artık kaygı bozukluğunun hani bokunu çıkardın dememek yerine ya örnek vermek istiyorum o yüzden. Diyelim bir karakterimiz var. Karakterimizin işte ne bileyim sonunda başarılı olacağını biliyoruz. İşte bir başarı öyküsü olsun. Bir biyografi. O artık neyse. Karakterimiz böyle yani normalde dümdüz yaşaması gereken bir anda yapmaması gereken bir şey yapmaya çalışıyor ve hani onu yapacak yani anlıyorsunuz yapacağını. İşte müzik hızlanıyor, ışıklar yanıp sönüyor. Hani karakterin böyle kamera açısı değişiyor falan. Ya o anda yani normalde ben karakterler çok bağlantı kuran bir insan değilim izlerken. Genelde sonrasında karaktere bürünüyorum. Klasik hani herkes gibi. Hani cringe olurken o şey olursunuz ya, başkası adına utanma. Ben başkası adına o filmde o şeyi yaşıyorum. Hani bu böyle ultra bir sinefillikten falan değil kesinlikle. O karakterin o yapmaması gereken şeyi yaptığını anlayacağım zaman yani evet şu an bu karakter bunu yapacak dediğim anda ben filmi durduruyorum. Filmi durdurduktan sonra işte bir kalkıyorum. Bir yürüyorum, mutfağa gidiyorum, bir kahve yapıyorum. Sonra TikTok açıyorum. İşte ne bileyim 2 saat TikTok'ta geziyorum. Sonra YouTube açıyorum. İşte YouTube'da ne bileyim tarih kanalları, astroloji üzerine biraz yorumlar, belki biraz farklı oyun videoları falan. Sonra artık böyle yatmaya doğru hani <laughs> uykum geldi ve sağ üstte bir sekme var. Aa diyorum hani bu film vardı, ben bunu izliyordum falan ama nerede kaldığımı hatırlamıyorum tabii. Yani onu unutacak kadar bir şeyler yapıyorum. Sonra diyorum okey açayım ben bu filmi. Ve açtığım anda bu şeyin olması olayın beni o kadar etkilemiyor. Diyorum ki hani bir anda jumpscare gelmiş gibi sanki o olay oldu ve o olayın hani background'ını hatırlamadığım için çok fazla etkilenmiyorum. Hatırlıyorum bazı filmler vardı böyle filmi 2 günde falan bitirmiştim yani. Hani durduruyorum okey işte bir gün akşama doğru tekrar devam ediyorum. Sonra yine aynı olay artık böyle yine karakterle bağdaşmışım falan. O kadar zor ki <laughs> böyle bir durumda filmleri izlemek. Ve hani böyle bir durumu ben hani şey de demek de çok garip. Ya şey bana o filmi önermesen ben de film anksiyetesi vardı ben izlemiyorum. Yani çok garip oluyor ve böyle bir şey de söylemiyorum ve diyorum ki hani, izleyeceğim, okey izleyeceğim, izleyeceğim. Evet aklımda. Ya bunların tabii mesela animasyonlarda falan bu olmuyor. Moana diye bir animasyon vardı ve bu animasyon Disney'in miydi? Pixar'ın mıydı? Neyse. Ya bu animasyon çıktı, ben gittim sinemasına. Tam hatırlamıyorum yani ne zamandı. Gerçekten eski bayağı. Eskiden de yani şu an bir 6 yıl vardır herhalde. Ve filmi gittim, o kadar hoşuma gitti ki film. İşte müzikleri olsun, animasyon şeyi olsun falan ve bayağıdır kendimle bir animasyonu hiç böyle bağdaştırmamıştım. Bağdaştırmadım hani adada yaşayan bir kızla tabii bağdaştırma anlamında değil ama böyle bir içselleştirme anlamında. Sonra ben bu filme tekrar gittim ikinci kez.
Sonra ben filme <laughs> tekrar gittim. Ben bu filme yaklaşık 5 kere falan gittim bu arada. Son işte 4. ve 5. gidişte artık Ocak ayıydı ve 15 saatine denk gelmişti. Öğretmenler böyle bir sınıf öğrenciyle geliyordu. Ve ben öğretmenlerle falan oturup konuşuyordum işte. Moana üzerine konuşuyorduk, ne bileyim işte gençlik nereye gidiyor falan filan diye. Yanında böyle veletler oturuyoruz falan, Moana izliyoruz. Yani o kadar huzurlu bir ortamdı ki. Mesela Fight Club izlemedim. Yani bunu burada rahatlıkla söyleyebiliyorum. Umarım hiç kimse tarafından yargılanmam. Yargılansam da engellerim herhalde, bilmiyorum. Hayatımdan çıkarım ya da. Yani yargılayacaksan beni bu yüzden yargıla yani. İyi bir insanım ama Fight Club izlemedim. Bunu yüzüme vurabilirsin yani. Bir de şöyle bir şey var. Bir ara psikolojik olarak bu dönemin başında şey keşfettim ben. Hafif bende de böyle bir sinefillik sanki neyime yani sinefillik. Hani onu bir çözmek adına şeye baktım. Sinefil gibi insanları yargılasam nasıl olur falan diye. O kadar eğlenceli ki. Yani şu an okuduğum okul böyle her yıl sinema kulübü La La Land'i açıyorlar ve La La Land izleniyor topluca okulda. Ve baktım gerçekten yani La La Land izlemeyen insanlar var. Hani La La Land izlemek böyle çok şeydi. Yani o Fight Club gibi bir şeydi La La Land nasıl izlemedin şeyi. Böyle birkaç insana şey yaptım ben de. La La Land izlemedim mi? Yani bu okulun La La Land açmasından sürekli bıktım falan filan diye. Ve gerçekten insanlar izlemediğini ve neden izlemediğini açıklamaya çalışıyor. O kadar güzel ki izlemediğim film için de bunu yapıp hani deney olarak kendime ego tatmini yapabilirim herhalde. Deneysel bir ego tatmini yaratabilirim. Çünkü çok güzel yani birinin karşısında ezilip büzülmesi. Bence bundan zevk alıyorlar insanlar. Yani tabii bu da spesifik olarak belirttiğim bir insan yok ama eğer hayatta tek vasfınız bence bir hobinizin üzerinden gitmekse bence büyük sıkıntı ve ego tatmini için çok kolay kullanılabilir bir araç gibi geliyor bana. Yani sinefillik deneyimim de bu kadardı benim. Ama onun dışında mesela Letterboxd'ı açacağım şimdi. Letterboxd'ıma bakıyorum. Yani sinefillikten ne kadar uzağım, ne kadar değilim. Mesela Letterboxd'ı açtığımda profil resmi benim Leyla ile Necla'nın Yaprak Dökümü. Böyle birbirine sarılmış fotoğrafları var. Hani zaten baştan bence gittim. Son izlediklerime bakıyorum. Reha Erdem'den AI filmini tekrar izlemişim. Bu film üzerine konuşacak kimse yok. Yani sinefillik ise sinefillik bence bu. Ben çok seviyorum bu filmi. Hanım filmi mesela. Hanım filmine bayılıyorum. Yani Halit Refih filmi ve Yıldız Kenter aşırı güzel oynuyor. Bunun üzerine konuşacak kimse yok yani. Gel hani Fight Club üzerine. Ben Fight Club'ı bayağı takmışım galiba, bilmiyorum ama. Yani okey, Fight Club üzerine konuşalım yani. Fight Club hakkında konuşmamaksa eğer burada problem. Ben konuşamıyorum zaten. İstesem de konuşamıyorum. Belki de yani mottosunu gerçekten en çok yaşayan insanlardan biri benim Fight Club'ın. Ama mesela böyle şeyler üzerine konuşamıyorsak sinefillikten bahsedebilir miyiz bilmiyorum. Neyse biraz yani kurulduğumu fark ediyorum sinefillik üzerine. Çünkü ben hiçbir zaman olamayacağımı düşünüyorum. Yani tabii olmak istiyorum, o da aşikar. Bir de bu sinemanın bende tabii dizi versiyonu da var. Aynı şey. Ya ben de televizyon anksiyetesi var, ne bileyim piksel anksiyetesi var. Hiçbir fikrim yok. Dizi, film hiçbir şekilde fark etmiyor. Ama dizide daha farklı işliyor bu anksiyete olayı. O da şöyle. 2010'ların başında eğer gençseniz, yani genç dediğim hani 2010 başında işte 13-14 yaşlarındaysanız Tumblr mutlaka yolunuz düşmüştür. Yani Tumblr paralı abi kullanmayın Tumblr falan, o zamanları hatırlıyorsunuzdur veya işte ne bileyim Skins'teki zayıf kuru insanların böyle insanları garip grup hastalıklara ittiği, psikolojik olarak artık hani biz genciz biz böyleyiz falan filan diye çok zor zamanlardan geçtiğimize inanıyorum bence. Ve o dönem işte artık ana sayfa o kadar korkunç ki yani her şey çok depresif.
Lana Del Rey üzerine kurulu bir düzen var. Böyle çok korkunç, karanlık, dark. Bir anda böyle sonbahar kızları falan hatırlıyorsunuz zaten. İşte ana sayfada gezinirken Parks and Recreation adlı dizinin böyle benim önüme postları düşmeye başladı ve o kadar komik geliyor ki yani İngilizceden de anlıyorum o dönem. Biraz <laughs> İngilizcemi geliştirmişim. Komik gelmişti hani böyle yani şey demiştim herhalde, ben bir dizi çekecek olsam böyle bir şey çekerdim. Çünkü hani kameramanın hareket etmesi, arada röportaj vermesi falan. Yani şimdi diyebilirsiniz Office zaten Office gibi ama Office'i ben bilmiyordum o dönem yani. Ne bileyim ben 10 yaşında çocuk, 13-14 yaşında çocuk pardon. Office'i bilecek zeka seviyesine veya kültür birikimine sahip değilim. Yani bütün evde Office izlenmiyordu. Ve Parks and Recreation'a başladım. İşte hatta orada çok yakın arkadaşlarım da olmuştu Parks and Recreation izlerken o dönem. Mesela bunun üzerine konuşmak istiyorum bir ara. Tumblr ve işte o dönem Twitter, Facebook kültürü üzerine. Ve orada fark ettim ki yani hayatımın dizisini buldum. Ben şu an hayatımın en güzel dizisini izliyorum. İşte başladım böyle yani ilk günden işte izliyorum, bitiriyorum, izliyorum, bitiriyorum hani. Zaten böyle hani bir bölüm 20 dakika falan. Hani minnacık dizi. Hızlıca bitiyor. Ben bunu izliyorum yavaş yavaş ama bir noktada şeyi fark ettim. Bu dizi final olacak ve ben hayatımda bir daha böyle bir diziyle karşılaşamayacağım. Office falan dediğim gibi bilmiyorum o dönem. İşte bir noktada Glee'ye falan başlamıştım lise zamanlarında. Glee izliyorum. Glee de yani Allah kahretsin hani bir sezonu 20 küsür bölüm ve her bölümü 50 dakika falan. Pop kültürü ve müzik kültürümü galiba Glee sayesinde edinmiştim ben o dönem. Neyse işte Parks and Recreation'ı ben izlememek için böyle bahane buluyorum falan ayrı. İşte bir günde bir bölüm izlemeye düştüm. Haftada bir bölüm izlemeye düştüm. Ayda bir bölüm izlemeye düştüm. Ya baktığınızda 20 dakikalık bölüm ve ben hani Glee'yi hatırlıyorum. Ben 3 günde falan bir sezon bitiriyordum. 20 dakikadan oluşan bir dizinin sezonunu ben yani 2 ayda falan bitirmeye başladım. Sonra işte dizinin final olacağı 2015 yılında, yani 2015 yılında dizi final oldu. Bunu öğrenene kadar zaten ben 4'te miydim işte? 4. sezonda falan galiba. Sonra ben bıraktım dizi izlemeyi. Yani şöyle bir bırakmam var. Çok seviyorum dizi izlemek için yanıp tutuşuyorum yani. Ben bu diziyi izleyeceğim. Ben devam edeceğim falan. Yok olmuyor. Diziyi izlemiyorum. Yani dizi bitecek. Dizi bitti şu an ve ben finalini göremem. Finalinin ne olacağını bilemem. Bir yandan da spoiler yememek için kaçıyorsunuz her yerden. Tumblr falan zaten ölmüştü Allah'tan. Tumblr kullanmıyorduk ama bir yerde karşına çıkıyor yani o mimler vesaire, işte röportajlarına falan bakıyordum ben o dönem. Baktım yani 2018'de mi? 2019'da ne bitirdim ben? 2010'ların başı başladım diziye. Şaka gibi ama yani dizi bitme korkusuyla, yani dizinin bitme anksiyetesi ben de bunu yaratıyor. Mesela Office'e başladım. O bittikten sonra Office'te yine yani ikinci sezona geldim, üçüncü sezona geldim falan filan. Dedim ki yani bu böyle olmayacak. Ve şu an Office'in 6. sezonundayım daha. Yani Cadılar Bayramı'nda falan 2 kere Dwight oldum ben. 4-5 ayda bir bölüm izleme şu an aşamasındayım Office'i. Ve galiba 2030'da falan bitecek tahminime göre. Ya gaza gelirsem izlerim. Gaza gelmezsem de ya da bilmiyorum terapi mi almam gerekiyor ama bunun için terapi almak da yani şey mi demem gerekiyor. Hareketli resimlere şeyim var. Anksiyetem var benim. Ben izleyemiyorum. Dizi film gibi bir şey mi demem gerekiyor bilmiyorum. Bunun yanında mesela bu yıl Ocak ayından şu an işte Kasım'dayız. Hatta Kasım sayma. Yazı düşün. Temmuz. İşte Muhteşem Yüzyıl Hürrem versiyonu, Kösem versiyonu, versiyon demeyeyim yani şeyleri, serileri. Yaprak Dökümü 170 küsür bölüm. Onun dışında Yalan Dünya, Avrupa Yakası ve bunu hepsini baştan sona izledim. Arkadaşlarım hep şey diyor hani bir bölüm Office'ı izleyemiyorsun. Ve şu anda sen yani 2,5 saatlik dizileri çok rahat bir şekilde bitirebiliyorsun.
Belki bunu dinledikten sonra benimle empati kurarlar ve bundan sonra artık dizi veya film anksiyetesi olan insanlarla tanışırlar. Garip bir şey ve yani gerçekten çok etkiliyor bence insanları. Şunu söylemek istiyorum, ben hatırlıyorum lise zamanında Marvel filmine gitmiştim bir tane. Şu an hangisi olduğunu hatırlamıyorum. O dönem çok fazla Marvel filmi çıkıyordu. Ve filmde hani böyle bilgisayar başındayken durdurup sonra devam etme olayı olmadığı için sinemadasın. Yani ne yapacaksın? Hey operatör, filme biraz mola ver. Molayı 2 saate çıkar falan diyecek haliniz yok. O yüzden tek yapabildiğim şey ağzımı, gözümü, kulağımı falan kapatmaktı ve ben filmin yarısından sonra uyumuşum. Yani böyle gözüm kapanıyor, gözümü açıyorum, hala film devam ediyor, gözümü kapatıyorum, gözümü açıyorum falan. Ya uyumuşum filmin yarısında. İkinci partından sonra, ikinci şeyden sonra uyumuşum ve o filme tekrar gitmek zorunda kaldım. Hem maddi olarak zarar gördüm, hem yani zaman maddi bir kavram değil herhalde. Zaman konusunda bir sıkıntıya uğradım. Yani çok korkunçtu. Yani bunu ben kimsenin başına gelmesini istemiyorum ama başına gelen bir insan varsa bilmiyorum, benimle paylaşabilir. Belki bunu çözmek için bir terapi düzenleyebiliriz. Belki birlikte film izleyebiliriz uzaktan. Belki hani Fight Club'ı <laughs> izleyebileceğim. Yani böyle hayatım boyunca teşekkür edebileceğim bir insan olsa, film konusunu çözdüğüm bir insan olabilir. Eminim hani bir insan gelip elimden tutup <laughs> bir dakika, çok romantik oldu. Yani şey anlamda elimden tutmak dedim, manevi anlamda. Görkem gel, senin bu film ve dizi anksiyeteni çözeceğiz. Bak dünyada daha çok fazla film var, dizi var, hareketli resim var gibi böyle bir beni moda soksa belki birlikte Fight Club izlesek ve ben bu kadar konuşmazdım. Ama konuşacaklarım gibi çok fazla konu var. Sadece bu konuyu ilk seçmemin sebebi son zamanlarda sinema kültürü ve sinefillik üzerine çok fazla zorbalığa maruz kaldım. Ve çok fazla etken beni tetikleyince dedim konuşayım artık. Bugün bu konu üzerine konuşmak istedim. Artık haftaya başka bir şey üzerine konuşurum. Şu an konuşacak konu çok fazla var. Hatta konuk alacağım da çok fazla konu var. Bunun üzerine gitmek istiyorum. Ben herkesi çok seviyorum. Humanist bir insanım. O yüzden iyi bir insan olduğunu düşünüyorsanız ben sizi seviyorumdur. Lütfen beni bir daha zorbalamayın veya benim gibi böyle bir hastalıktan müzdarip olan bir insana lütfen şefkatle yaklaşın. Başlangıç için de çok fazla uğraşmıştım. Bitişi için de çok fazla uğraşmak istemiyorum. O yüzden galiba kendi yaptığım bir outro'yu koyacağım. Kendi yaptığım GarageBand kullanarak bir şey yapmıştım. Onu koyacağım. Belki şu an müzik artıyor da olabilir. Haftaya başka bir konuyla tekrar görüşürüz. Kendinize iyi bakın.